Eğitimin içeriği, metodolojisi ve eğitmen kalitesi gerçekten çok yüksekti. Diğer eğitimlerle kıyasladığımda gerçekten biraz daha kendimi keşif yolculuğunda hissettim.
Farklı sektörlerden ki liderlerle bir araya gelmek de aslında buradaki bakış açınızı ve hani farklı sektörlerde bu işlerin nasıl yürüdüğünü de görme ve gözlemleme şansınız oldu.
Her konuda gerçekten alanında uzman insanların burada oluyor olması benim için çok değerliydi. Programdan en çok keyif aldığım konu buydu.
Daha sürdürülebilir, kapsayıcı ve daha çok veriye dayalı ilerlemem gerektiğini gösterdi. Bunun için Koç Üniversitesi'ne bu imkanı bize sağladığı için çok teşekkür ederim.
Eğitim sayesinde edindiğimiz bilgileri kendimize ve şirketimize bir zenginlik olarak dönüştürme fırsatımız oldu ve olacak bundan sonra.
Kendini iş alanında geliştirmek isteyen bütün çalışma arkadaşlarımıza ya da şirket sahiplerine önerebilirim.
Ben hem başında hem sonunda iyi ki katılmışım dedim. Kariyerine bir adım daha ileri gitmek isteyen, liderlik konusunda kendisini geliştirmek isteyen herkese ben tavsiye ederim.